Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Küçük Emirko'nun muhteşem bir gezisinden özel görüntülerle geldi. Evet arkadaşlar, annesiyle birlikte havanın güzelliğinin tadını çıkaran tatlı Emirko'nun en güzel ve en özel paylaşımlarından, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların, özel karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.